Evet, yedi Mayıs iki bin yirmi dört Salı günü Urfa şehir merkezinden bir üç kilometre kadar ileride Hazreti Eyüp Peygamber'in burada bulunduğu, geldiği, efendim hastalandığı sıradaki bulunduğu mağaranın, sabır mağarasının hemen önündeyiz. E, tabii ki Hazreti Eyüp Peygamber e, sekizinci yüzyıllarda e, yaşadı. Efendim kendisi malıyla, mülküyle, zenginliğiyle, çocuklarıyla oldukça e, zengin bir peygamber. E, tabii ki Cenab-ı Allah tarafından e, sınanıyor e, efendim. Neticede varlığını kaybediyor, e, çocuklarını kaybediyor ve bir süre sonra da sağlığını kaybediyor. Ancak bütün bu olanlara gerçekten hep e, sabır ediyor. E, burada hastalığı döneminde artık hastalığı o kadar ilerlemiş ki evde falan bir yerde kalamıyor. Bu mağaraya e, geliyor. Bir süre sonra tabii artık e, hastalık o kadar ilerliyor ki en son kalp e, kalbi çok zorluyor. Efendim dilde artık konuşmada, dua etmede e, zorlanmaya başlıyor ve neticede e, Cenab-ı Allah'a dua ediyor. Allah'ım sağlık ver sana e, sıhhatlice dua edeyim diye. Ve neticede orada az önce okudum, okuduğum e, ayette e, işte ayağını yere vur, buradan bir su çıkacak. Bu suyla hem yıkanacak, yıkanılacak, serin bir su, hem de içilecek. Ve neticede burada bu e, su, şifalı su çıkıyor. E, Eyüp Peygamber burada bu suyla şifa biliyor, buluyor. Ve o gün bugündür işte tarihten bu yana e, insanlar buradaki bu yaşanmışlıkları gelip bizler gibi ziyaret ediyorlar. Umarım buralara geldiğinizde siz de uğrarsınız, ziyaret edersiniz. Ee, bizi de çok şükür efendim buraya gelme, uğrama, buraları görmek nasip oldu. Evet, cümlemize hoşça kalın diyorum.
Makam için yapacağımız yardımlar, makam ve çevresine harcanmaktadır. Rabbim yardımlarınızı kabul etsin.
Evet, Eyüp Peygamber'in makamındayız. Evet, Peygamber.
Böyle bir inanç yok.
Arkadaşlar,
İnanç yok.
video alıyorum gençler.
Bizim derdimiz değil yani. Kusura bakma.
Ama şimdi burası gördüğümüz e,
Evet, sen şey.
burada e, bekleyip şifa bulduğu, beklediği makam değil mi? Evet. Gördüğümüz bu mağara. Ee, Eyüp Peygamber'in sabır mağarası diyoruz.
Vatan için yapacağınız yardımlar, vatan ve çevresini harcamaktır.
Sabır makamı.
Rabbim yardımlarınızı kabul etsin.
Evet, buraya girdik. Şimdi böyle e, dar bir merdivenlerden indik. Evet, şimdi böyle buradan çıkıyoruz. Evet. Evet, bu gördüğümüz e, şifalı su. Buraya gelen ziyaretçiler tabii ki bu e, şifalı sulardan içerek e, Hazreti Eyüp Peygamber gibi e, şifa bulmaya çalışıyorlar. Kulumuz e, Eyyub'u da hatırla. O vakit Rabbine nida etmişti. Gerçekten şeytandan bana yorgunluk ve azap verici şeyler dokundu. Ayağınla yere vur. İşte bu hem yıkanılacak hem de içilecek serin bir sudur. Evet, Sad suresi kırk bir ve kırk ikinci ayetlerde e, böyle geçiyor. Bugün tabi biraz daha biz burayı sakin gördük. E, ziyaretler devam ediyor. Gerçekten biz onu sabırlı bulduk. O ne güzel kuldu. Gerçekten o Hakk'a yöneldi. Sadr suresi kırk dört. Allah'a çok tövbe ettiği için Eyüp ismi verilen Hazreti Eyüp Aleyhisselam milattan sekiz asır önce yaşamıştır. Hazreti Eyüp, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın neslinden olup Hazreti Yakup'un yeğenidir. Annesi ise Hazreti Lut'un kızıdır. Filistin ve Mezopotamya'da dünyaya gelmiştir. Cenab-ı Hak onu zenginlik, mal ve evlat çokluğuyla imtihan etti. Daha sonra ona hastalıklar musallat oldu. Hastalıklar Allah'a ibadetini engellemeye başlayınca Hazreti Eyüp Aleyhisselam Rabbi Rahim'ine şöyle niyaz etti.
Başıma bu dert geldi ama sen merhametlilerin en üstünüsün. Enbiya suresi seksen üçüncü ayet. Allahu Teala duasına şöyle cevap verdi. Ayağını yere vur, işte yıkanılacak ve içilecek soğuk bir su. Sadr suresi kırk ikinci ayet. Suyu içen Hazreti Eyüp Aleyhisselam sağlığına, eski kuvvetine kavuştu. İyileştikten sonra uzun bir süre yaşadı. Allahu Teala ona yeniden evlatlar ve zenginlik verdi. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı süresince bu mağarada, şu gördüğümüz mağarada, evet bu mağarada e, yedi yıl mağarada yedi yıl e, uzlete çekildiği rivayet olunur. Peygamberler insanların kurtuluşuna e, vesile olsunlar diye Allahu Teala'nın seçtiği yüce insanlardır. Bizlere düşen görev de o yüce peygamberlerin hayatlarını okumak, örnek almak, hayatımıza tatbik etmektir. Allah bizleri de cümlemizde peygamberlerin şefaatinden mahrum etmesin inşallah. Amin, amin. Hem tarih hem anlatayım. Ben bunu bir sürü gezdiğim her yerlerde yapıyorum.
Aynen.
Ben şimdi nereden geleyim? Ta Karadeniz'den. Tamam. Geldik Samsun ortadan. Dedim ben buraya gelince bunu göreceğim. Çekeceğim, koyacağım, anlatacağım. O da gelecek. Hayat devam. Tamam. Eyvallah hocam. Görüşürüz. Orada mısın? Sen ne yaptın? Lavabo arıyorsun orada.
Tamam var, çok sıkışmadım ama oturalım dinlenelim geçelim.
He? Yok otururuz, hem lavabolara gireriz. Şimdi burada kuyuyu göremeyiz herhalde, kuyu muyu da neyse.
Hı. Kuyu burada.
He?
Kuyu bu.
Hangisi? Şu mu?
Aha bu.
Ha oraya da gireceğiz, tamam.
Çekmedik mi orayı?
Yok yok çekmedik ya.
Ben gittim sen gelmedin değil mi? Ha tamam.
Şu lavaboya girelim, sen bunu tut. Onu kapatabilirsin şöyle. Şuraya. yedi Mayıs e, iki bin yirmi dört Salı günündeyiz. Eyüp Peygamber Camii. Ee, şurada hemen az önce gördük. Sabır makamı dediğimiz evet mekan. Ee, burası Eyüp Peygamber'in e, Hastalandığı dönemde gelip buradaki mağarada bulunduğu zaman ve buradaki mekan. Ee, burada tabii aynı zamanda e, bir kuyu ve orada bu sudan içip yıkanması ve şifa bulması için e, kuyudan su çıkarmıştır. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın bu kuyunun suyu ile şifa bulduğu rivayet edilir. Şimdi ise şifalı su sabır makamının hemen kuzeyindeki bu e, kuzey bize göre neresi? Kuzeyindeki musluklardan akıyor. Evet, ona da bakacağız. Ee, Hazreti Eyüp Peygamber'in e, buradaki yaşadığı, şifa bulduğu yerin merkezi, merkezi suyun gerçek çıktığı kaynak hemen bu arkamızda böyle birlikte böyle yavaşça geliyoruz. Evet. Bu sudan yiyip içip yıkanması için, şifa bulması için efendim e, Cenab-ı Allah takdir ediyor ve işte kuyu bu. Resulüm, kulumuz Eyyub'u da al. O Rabbine doğrusu şeytan bana bir yorgunluk ve eziyet verdi diye seslenmişti. Ayağını yere vur, işte yıkanacak ve içilecek soğuk bir su dedik. Evet, bu soğuk suyun olduğu yer, makam burası. Şu an tabii kapatılmış vaziyette. Ee, doğal kaynak burası. Evet, orada bilemiyorum herhangi bir şey görebiliyor muyuz? Aşağıda su var mı? Buradaki su, e, diğer yerlere, çeşmelere taşınarak oradan e, içilebiliyor.
Su var.
Evet.